Lan tekerlek.
Hop efendim.
Ay pardon.
Ama niye?
Ay biraz şu arkanda durak, arkanda durak.
Nerede lan?
Şeyim kırıldı, şeyim kırıldı. İkinciyi çıkardım. Ya.
Binary tiri.
Binary. Ulan dürbünü niye açıyorsun?
Bu da ikimiz diyor.
Sen ne yapıyorsun?
Ulan harbiden bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor bu? Hadi bunlar neyse, bu ne yapıyor? Elinde fotoğraf makinesi olsun. Benim banyoya fırlattığım bir tane fotoğraf makinesi var. Al onu.
Yok.
Ne yok?
Ben de bulamadım fotoğraf makinesi. Havlunun altında bir yerde kalıyor galiba.
Yeni bir teori attım ortaya. Kapıyı kapattım. Öldüm.
<laughs>
Yine sen de denedi.
Çok komik mail. Benim ölümümü nasıl neşeli neşeli anlatıyorsun sen ya?
Koa Koa'ya bakıyor şu an.
<laughs> Ne bakıyorsun lan bana?
Ben kaçar.
Lan ben ne çarptım? Ben kendi... Geberiyorum. Ben kendi uçağıma çarptım ya.
Burada pentagon.
Ben çok paniğim şu an.
Lan ne oluyor öyle?
Allah senin belanı vermesin adam.
Kimsin sen ya? Kimsin sen Koa'nın poposu? Teşekkür ediyor bir de.
Lan inelim.
İnönü mü? İnönü ne? Kadın lan İnönü diye bağırdı.
İnönü. Ya.
12 adalar. Ama at mısın sen? At mısın, ön tekerlerin kalkıyor, şaha kalkıyorsun ya. Arkadan vuruyorum ya. Arkadan vuruyorum, niye kalkıyorsun ya? Hop gitti.
Lan!
Aha şerefsiz. Burak gördü. Burak gördü.
Nasıl report? Neden basamıyorum?
Korkma Burak, hepsi geçecek Burak. Ben nesin Burak? Kaçma, ben nesin?
Reportajım basa!
Kaçırmayacağım ya.
6, 8, 10, 12.
Lan 13 olduk. 2, 4, 6, 8.
Kim burada fazla? Bir dakika.
Yürü git,
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bendeki isim listesinde kim yok?
Seninle beraber 13.
Ha ben çıkayım ya, siz oynayın.
Koa Ya.
Hadi ya. Hadi Koa çıkıyor.
Listesinde Koa yokmuş değil mi?
Listede sen yoksun Koa.
Bir dakika, listede... Bu arada gerçekten listede ben yokum ve 12 kişi. Nasıl ya? Lan! Biri gerçekten mi öldü? Abi basılı tut diyor. Ulan basılı tuttuğum için zaten. Bak bu dönüyor.
Kim küstürdü lan bunu? Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler. Oğlum kim fısıldadı lan?
Hayır,
Bir dakika dursana bir. Biri fısıldıyor lan.
Peki çok ufak bir sorum var. Biz burada ciddi ciddi bunları konuşurken bu arkadaş ne yapıyor?
O
Kur'an yırtan kız.
Lan uyu değil. Ödüm koptu. Alacaktım ben bunu, uçağın içine sokacaktım ya. Kaan küreğim kırıldı, at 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 at. Minecraft'ın intikamı mı lan bu? Yıllar önce
Başardı.
Bozi bir ses alabilir miyim? Senin sesin demin kısık geliyordu.
Oni-chan.
Bir daha da konuşma. Ece almayalım. Bozi'yi hiçbir şey alma bir daha.
Yamete kudasai.
Bu bedeni ben yakmıyorum ha. Bu beden iblisli değil abi. Tamam. <laughs> Ne? Duvara yaklaş, duvara. Duvarla bir ol. Anda böyle. Naşet, naşet, naşet. Naşet, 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 naşet. Gitme, naşet var orada, ne gitme?
Tamam tamam.
Ulan Burak ne işin var senin burada?
Bırak beni. Kavga etme Night. Müşteriyle kavga etme müşteri.
Çık gitsene.
Taraftan yürü.
Çıldıracağım, çekin ya.
Tamam kaldır bir dakika aynı anda.
Alttan tuttum, kaldırıyorum.
Kaldırdım.
Hop.
Oradan kalkmaz.
Oha.
Önce buradan tutman lazım.
Tamam.
Kaldır.
Aa, kafam.
En son
Böyle. Lan! Salak. O adam düz duvara tırmanıyor. Adam. İn in. Başına bir şey gelecek deli manyak. Horluyor. Sabah oldu sabah. Bu gürültüyle nasıl uyuyorsun lan? Oo, oo. İşte bu. Oldu mu? Oo, merhaba. Merhaba Leriye, nasılsın? Şu an Sağ kulağındayım şu an.
İyi değilim. Kulağım rahat.
Hayır ama, hayır ama.
Oğlum sen kasıtlı mı yapıyorsun bunu? Ha? Kasıtlı mı benim duygularımda? 2000 altın boşa gitti. 2000, şu an 6400'ümüz olabilirdi.
Şeysin.
Benden
Olmuyor. Eve getirdim olmuyor. Ne kullanacaksın? Yapamıyorsun. Yok.
Lan Viagra mı diyeceğim? Ne diyeceğim?
Viagra. Viagra.
Dediler ya.
Lan gerçekten doğru muydu?
Heyecanlandıysam.
Puh! Bundan sonra kelime seçimlerimiz hardcore. Softcore'dan çıktı.
Sadece oranın klibini alırlarsa çok yandık ama. Tuna abi. Onu bir açıklamak istersen sen kendini.
Olabilir, olabilir. Bundan sonra hardcore'uz ona göre.
Abi hayvanın alt kısmında kocaman bir şey bu.
Şak. Abi ben dedim hardcore dedim. Bundan sonra hardcore dedim ben. Devam.
Hayır oğlum.
Şerefsiz seni. Yapıyorum ki artık yapıyoruz. Artık yapıyoruz. Bir daha. Oldu. Oh be, yemin ediyorum. Tamam oldu. Oh, çok teşekkür ederim. Bu ızdırapta bana eşlik ettiğiniz için. Abi şimdi yetse mükemmel olmaz mı?
Ah, that's it.
Ben gidiyorum ya. Ben oynamıyorum abi. Allahu Ekber. Ha!
O mimik yalnız.
Değil. Ha! Ne büyük ne büyük. Aa, çok yakın adam. Abi abi abi. Aa, sakın. <laughs> Gülme gülme. Yetiştim, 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 yetiştim. <laughs>